Serinin son videosu. Armoni bitti. Ne yapacağız şimdi? Armoni bitti arkadaşlar. Vallahi bu kadar. Yani anlatacağım şeylerin temel başlıkları bunlardan oluşuyor. Peki yani düşünün, hani armoni diye bir mesele yok. Çok iyi biliyorsunuz. Her şeyi mükemmel biliyorsunuz. Ne yapacaksınız? Hiç düşündünüz mü bunu? Öyle bir derdinizin olmadığını bir hayal edin ya. Ne kalıyor geriye? Ben de çok gerçekten şaşkın bir haldeydim. Çünkü anlatıyorum yani. Hatta şey diye düşündüm. Böyle hayatımı e, sürdüreceğim. Devamlı armoni anlatacağım. Bu şekilde geçecek günler. Çünkü o kadar rahat anlatıyordum ki hani gayet kalıplar belli, işte paternler belli. Yani rahat da iletişim kuran bir insanım. O yüzden de hem akademik dünyada hem de dışarıda çok rahat bir şekilde armoni ile ilgili aktarım süreci başlamıştı. Ama sonra çok daha büyük bir kriz çıkmaya başladı arkadaşlar. Ben müzisyen olarak ne diyeceğim dünyaya? Ya da bu dili oluştururken nasıl bir ilişki kuracağım? Şimdi burada çok önemli bir mevzu başlıyor. Aslında işin şakası bir kenara, sizi böyle bazı şeylerle çok daha farklı boyutlarla kafanızı açmaya çalışırken espriler yaptık, belli benzetmeler kullandık ama ben bu süreci tamamladıktan sonra özellikle tersten perspektif, yani reverse perspektif albümü ilk ürün olarak ortaya çıkmaya başladı. Peki neden böyle bir şey oluşmaya başladı? Çünkü etrafıma bir baktım ki aslında hayatımızdaki ilişkilerde hem duygusal hem düşünsel hem de fiziksel olarak bir bütünleşme krizi yaşıyoruz. Yani e, yaptığımız şeylerde yeterli derecede var olamıyoruz. Kendimizi yeterli derecede rahat bir şekilde ifade edemiyoruz. Bu bütünleşme sürecinin e, sıkıntısı bende çok yoğun bir şekilde kendini göstermeye başladı başka alanlarda. Ben de bununla ilgili araştırmalar yapmaya başlamıştım. Yani biz hayatımızda bu kadar büyük kopukluğu yaşarken geçmişteki babalar ne yapmış? Değil mi? Yani kocaman bir Rönesans dönemi var. İşte İslam medeniyeti var. Ardından daha da öncesi anlamında söylüyorum. İşte Antik Yunan'da muazzam felsefeciler var. E sonra bir modern felsefe diye bir şey var. Bunlar ne yapmışlar? Nasıl hayatla ilişki kurmuşlar? Nasıl bu kadar üretken olabilmişler? Bizi yönlendirmişler, ilham vermişler. Fakat geldiğimiz noktaya bakın. Yani inanılmaz bir teknolojik bombardıman. Her gün yeni bir ürün. Fakat tatmin olmuyoruz ya. Herkes korkunç derecede, dikkat edin yani, kendinize bakın. yirmi dört saatin on sekizi depresifiz ya. Umutsuz bir haldeyiz. Yani bu insanoğluna yakışan bir hal değil. Ben de kendim açıkçası yakıştıramıyordum. Ben de bu durumdaydım. Ve armoni ile ilgili hani müzisyen olarak bu süreç e, tamamlanmaya başladıktan sonra gerçekten bu e, yaşadığımız dünyanın arka planını anlamak istedim. Tersten perspektif bunu alternatif olarak ortaya koyma e, konusunda ilk adım oldu. Çok teorik noktalar da vardı, işte görsel sanatlar devreye girdi vesaire vesaire. Aslında bulunduğum alandan bir şekilde yani kısıtlı hissettiğim alandan çıkmak için bir adım oldu, öyle söyleyeyim. Ama teknik detaylarını anlamak isteyen arkadaşlar web sitesinde, benim web sitemde bunlarla ilgili teorik açıklamaları görebilirler. Fakat Synthetic Vision'da başka bir şeyler olmaya başladı arkadaşlar. Yani Synthetic Vision benim hakikaten tekrar bir doğumum diyebilirim.
Bıraktım tekniği onu bunu ya. Yani dedim ki ne söylemek istiyorsun müzisyen olarak? Çünkü Synthetic Vision bir tabir. Pavel Florenski tarafından ortaya konulmuş ve benim çok sevdiğim bir tabir. O şu demek: hayatla duygusal, zihinsel ve fiziksel olarak bütünleşme haline ait bir görü. Bunu İslam felsefesinde İbnül Arabi hakkı hak gözüyle görmek olarak ifade eder ki muazzam bir tabirdir yani. Ben bunu ortaya koymak istedim müzikle. Yani Synthetic Vision'da gerçekten bu üç dünyanın duygusal, zihinsel ve fiziksel olarak hayatla bütünleşme halini kendi dünyamda somutlamak istedim. Gerçekten çok böyle terapik bir etki oldu biliyor musunuz? Yani bir anda sanki böyle müzisyen değilmişim gibi hissetmeye başladım. Üzerimde o kadar büyük bir yük kalktı ki. Peki bizim bu dünyayı algılayışımızdaki arka planda ne oluyor? Biz niye bu kadar köşeye sıkıştık? Bu çok önemli bir soru. Bu kadar büyük düşünürlerin dizayn ettiği bir dünyadan bahsediyoruz değil mi? Yani modern dünya. Descartes, Spinoza, Kant. E şimdi geldiğimiz nokta belli. Demek ki oralarda bir yerde hatlar kopmuş, öyle değil mi arkadaşlar? Bu kadar ilham verici noktaları yakalamış adamların yarattığı dünyada biz niye bir şey yapamıyoruz? Çünkü onların referans aldıkları noktaları unuttuk. O da nedir biliyor musunuz? Hayatla koşulsuz bir şekilde ilişki kurmak. Descartes'ta akıl yürütmek arkadaşlar koşulsuzdur, matematiksel değildir. Dil matematikseldir. İfade biçimi matematikseldir. Neden? E çünkü Katolik dünya yasak koymuş. Diyor ki spiritüel konular hakkında konuşmayacaksın kardeşim diyor. E şimdi ne yapacak adam? Kendine bir dil inşa etmek zorunda. Bunu matematik ve analitik bir araçla kurguluyor. Daha sonra bu araç neye dönüşüyor? Rasyoneliteye dönüşüyor. Rasyonelite aslında bir yaşam formu. E şimdi İslam dünyasında da aynı şey olmuş. Yani bizim o dönemde hayat formuna ait dil sentetik dil olarak adlandırılıyor. O yüzden okuması çok zor. Yani Rönesans döneminde Marsilio Ficino, Giovanni della Mirandola, açın bakın İbnül Arabi ile o kadar yakın ifadeler vardır ki herhangi bir felsefe okuluna gittiğiniz zaman dünyada hayatta sizi oralardan başlatmazlar. Descartes'tan başlatırlar. Çünkü okuyamazsınız. Bambaşka bir paradigmadan bahsediyoruz ifade itibariyle. Sentetik dil, paradokslar, hikayeler, mantık, işte felsefe birçok noktayı barındıran komplike bir yapıdır bizim şu andaki algılayışımıza göre. Bunun İslamiyet'teki yaşam formu arkadaşlar tasavvuf. Tasavvufun karşılığı hal ilmi demek. Analitik yapının yaşam formu olan rasyonelite de aslında hayata uygun en geçerli formla hareket edebilmeye ait bir tanımdır. Rasyonelite ile bu anlamda tasavvuf çok benzer noktalarda buluşur. Peki ne oluyor? Tamam, buraya kadar harika gidiyoruz değil mi? Çok ilham verici. Peki ne kırılmaya başlıyor? İşte arkadaşlar endüstri devriminden sonra biz artık yaşam enerjisinden çok hayatla daha formal, daha mekanik ve daha matematiksel ilişkileri öne almaya başladık. Hani dil felsefesinde de bu olmaya başladı. Ne oluyor? İşte dilde anlamı çıkartmaya çalıştı felsefeciler. İşte müzikte bir anda matematiksel değerler çok öne gelmeye başladı.
İşte daha düşünsel bağlamda kavram mühendisi dediğimiz formasyon kendini belli etmeye başladı. Çağdaş sanatta ne kadar anlaşılmazsak o kadar değerliymişiz gibi bir yanılgı oluşmaya başladı. Belli bir yerden sonra ne oldu? Neyi unuttuk biz? Koşulsuz ilişki kurmayı unuttuk arkadaşlar. Peki koşulsuz ilişki nerede oluşuyor? Bunun yeri arkadaşlar kalp. Yani İslam felsefe geleneğinde en temel alınan hadislerden biri bilgiyle ilgili şöyledir. Kalben tasdik, dille ikrar, uzuvla ameldir bilgi. Ama nerede kalben tasdik? Şu anda var mı? Yaptığınız şeyin arkasında ne kadar sağlam durabiliyorsunuz? Bir soru, bir sorun bu sorduğunuz şeyin arkasında. Bir bakın ne oluyor, neler hissediyorsunuz? Bu hissetmeyle ilişkiniz nerede? Gerçekten birisi sizi acımasızca eleştirdiği zaman bunu normal karşılayabiliyor musunuz? Ben albümlerimde çok fazla bunu yaşadım. Öğrencilerimde derslerde de yaşadım. Çok yaralandığım zamanlar da oldu. Ama koşulsuz hissetmeyi ya da koşulsuz ilişki kurmayı kesmedim. Çünkü gerçekten hayatla kurulan ilişkide bize en organik, daha doğrusu en ihtiyacımıza uygun bir şekilde bilgi oradan geliyor. Bakın etrafınıza. Yani çok komik bir şey soracağım. E, telefonlarınızdaki application'lardan kaçta kaçını kullanıyorsunuz? Çok komik bir soru ama bir bakın. Yani etrafımızda inovasyon, teknoloji, yenilik, magazin, gözde olmak, görünür olmak adına ya da işte belli kurumsal onaylar adına hayatımızı çürüttük yani. Ben buradan yani bu şu küçücük masa var ya, burada kurduğum yapı, armoni ile ilgili kurduğum, buradan çıkabildim. Pek umurumda değil açıkçası. Hani tabii işin maddi boyutu var, günlük hayatla ilgili ilişkiler falan var. Ya onlar halloluyor arkadaşlar. Çok büyütmüşüz. Gerçekten çok büyütmüşüz. O yüzden de buradaki bilgi içeriğinin hem duygusal hem de düşünsel formu sizin kendinize ait bir hayat inşası için itici olacaksa ne mutlu bana. Umarım böyle bir şeyin gerçekleşmesine dair haberleri sizden duyabilirim. Bekliyorum. O yüzden de harekete geçin. Bırakmayın kendinizi. Çok kısıtlı bir dünyada yaşadığımız belli ama çıkış yok diye bir şey yok. Var çıkış, o da kalbinizde ve ne kadar buraya izin verirseniz de e, hayatta size o kadar yol açılıyor. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşeceğiz. Görüşmek üzere de sağlıkla, keyifle, mutlulukla kalın.